Muhteşem Aile e, işte sezon finalindeydi. Şimdi üçüncü sezonda Muhteşem Aile, neyse. Videoya geçelim. Üf. Üstümü değiştireyim. Elbiseleri rahat edemedim. Ne giyebilirim, ne giyebilirim? Hmm. Şunu giyeyim. Çok rahat. Aslında bunun pantolonu var. Ya da bunu giymem mantıksız. Ben de üstümü değiştireyim. Ne giyeyim ben de. Kızım. Efendim anne. Kızım kaç saattir bilgisayardasın, hadi biraz kalk. Ne yapayım anne kalkıp? Popit videosu çekeceğim ben. Ben telefonu bırak diyorum biraz, bak kardeşin ne güzel oynuyor. Anneciğim ver ben onu uyutayım, tamam mı?
Tamam anne.
Ay oyuncağını al bakalım kardeşin, hadi. Gel bakalım. Evet. Yatsın kardeşin. İstiyorsan sen de onun başında bekle. İster misin? Ben sandalye çekeyim, tamam mı?
Evet. Tamam.
Otur bakalım orada, tamam mı?
Tamam.
Kardeşin ağlarsa bana söyle.
Tamam anne.
Ha, e, anneciğim eğer uyumuyorsa şey e, hemen söyle, tamam mı?
Hı.
Ya da e, eğer uyumuyorsa sen onu bu oyuncakları alıp böyle oynatabilirsin.
Tamam. Tamam.
Tabletini getireyim mi?
Bitti.
Tamam. Anne ne yapıyorsun? Tabletini götürüyorum kardeşim. Ver bakalım oyna. Tamam mı? Şu kapıları da kapatayım. Evet, görüyorsun sesini, çok güzel bir sesi var bunun da. Ee, çok güzel benim bu popitim. Um, neyse size çok seviyorum. Bay bay. Şunu şuraya koyayım ki. Anne ne oldu, ne bakıyorsun ya? Bir şey mi oldu? Hayır. Bir şey olmadı.
Değiştireceğim. Ne seçebilirim? Ne seçebilirim? Güzel. Ne seçebilirim? İşte bu bana. <coughs> Güzelim su içiyordum bol. Neyse. Ee, anne ya şu üstündekini çıkar. O ne ya? Evde onu giyinir. Ne yaz tatiline mi gidiyoruz? Ne yapıyorsun? Ne giyeyim kızım o zaman? Evet, bu arada buraya yeni bir şey yaptım. Neyse. Ne oldu?
Zıplamıyor.
Ay bismillah. Ay telefonumu atıyordu. Gazoz oldu şimdi. Bardaklar nerede? Bardaklar, tabaklar, bardaklar ha burada. Uzun zamandır muhteşem ailenin evinde şey yapmayınca girmeyince unuttum ha.
Normaldir.
Her şey nerede olup olmadığını bilmiyorum. Neyse. Şurada şurada dursun. Şunu kapatsam ya da. Şuraya geçelim. Evet. Ya çok tatlılar. Anneciğim ne yapıyorsun? E, uyudu mu kardeşim?
Hı hı.
Tamam. Ben de şunlara bakayım birazcık. Öf. Kapatayım şunu da. Bunu da kapatayım da içeri sinek girmesin. Kapatamıyorum bunu. Kapamıyor. Ha, kapandı. Şöyle yapayım birazcık. Yok çok kötü oldu. Şöyle. Tabii aynı şekilde yapalım. Şöyle. Tamamdır. Aldım. Evet. Neyse. Evet.
Anne niye geldim buraya? Kızım nerede durayım? Herkes bir odaya kapanmış zaten. Öf. Yarın okulum var. Boş boş çantamı. Yarın okulum var. Çantamı hazırlamam lazım. Tamam sen hazırla. Tamam. Ben onu ne yapayım? Bulaşıkları yıkayayım bari. Şunu çantamın içine koyayım. Ödevim. Kalemler. Kitaplar. Çantam hazır. Hmm. Telefonumu da sabah koyacağım çantama. Gelirken çünkü benim almam için babamı aramam lazım. Baba sakın yarın beni almayı unutma. Telefonum yoksa götürmek zorundayım okula. Tamam kızım, unutmam, merak etme. Kardeşime de söyleyeyim de. Kardeşim de hazırlasın çantasını. Hadi ablacığım sen de çantanı hazırla.
Abla ya. Biraz yavaş gel. Kardeşim uyuyor.
Hadi. Ne yapayım? Uyuyorsa. Uyuyorsa ne yapayım? Hadi şu üstüne değişti. O kadar kıyafetim var. Bunu mu giyiyorsun sadece?
Ya.
Evet daha tatlı oldu. Hacı şu kafandakini niye hep takıyorsun? Ne anlıyor bunu?
Seviyorum.
Tamam da şimdi rahatsız olma. Evet çantanı şimdi buraya koyalım. Evet içine ne koyabilirsin? Sen seç tamam mı? Ablacığım bunları koyacaksın değil mi?
Evet abla.
Yarın bir de oyuncak günü. Kitaplarını koy. Kalemlerini bir de oyuncak. Bebek nasıl duruyor? Bakar mısınız? Bir saniye normalde de öyle mi? Neyse. Sen de çantan hazır. Anne içine su koymayı unutma çantanın. Çantaların. Tamam kızım. İyice şimdi bunları suluk olarak düşün çünkü suluk bulamadım. Bunları o yüzden suluk diye düşünün. Matara diye düşünün lütfen. Ay. Teşekkürler anne. Hadi koyalım. Hadi. Tabletini ne attıysa. Ay. Tabletini ne attıysa. Kardeşim yanına çık. Ta sen şurada oyna. Oyuncağını da bana ver. Ben de koyayım sepete. Ya da yok buraya koyayım. Evet anne. Ne haber? Anne. Kendime içecek yapacağım. Ay dur.
Ay çok güzel oldu. Ay ya. Güzel gözüküyor ya. Neyse. Azıcık da şuradan da koyayım, daha çok sarı oldu.
Ya ben
Birazdan da kendimi zehirleyeceğim ki.
yok. Hayır.
Kendimi zehirleyeceğim. Anne kendimi zehirleyeceğim, haberin olsun. Dur kızım deme sakın. Kızım ne yapıyorsun? Ya gerçekten zehirlenirsin. Of anne bir şeycik olmaz. Bir şeycik olmaz mı? Şimdi bir şeyler yapalım kendimize, ne yapabiliriz? Dondurmamı kırsam. Dondurma kırılır mı? Şurada dursun da. Üzüm koyayım. Manzaraya karşı yiyeceğim de anne. Dondurmamızı da şöyle mis gibi. Gidelim. Evet.
Ben ne yapacağım da.
Yine şu.
Bunu da var.
Çok güzelmiş be. Şu kapıları da kapatayım. Bu hiçbir şekilde kapanmıyor mu? Ha. Evet anne. Yedim. Mam yedim. Karnım tok şu an. Evet. Evet. Ne var? Şerbet içeyim. Kızım nereye oturduğuna bakar mısın? Ben nereye oturuyorum? Neyse. Bebek, bebekliğe döndüm iyice. Neyse. Ne haber det? Det mi? Yani baba demek. Yok. Ne haber sister?
Abla ya.
Bu arada bu bebek kız, erkek değil. Neyse. Dişlerimi fırçalayayım. Ay bunu niye aldım? Evet. Şöyle. Diş macunu da at. Şuraya. Üf. Tamamdır. Ağzımı sileyim. Tamam.
Kızım size tablet almaya gideceğiz babacığım. Tamam mı?
Bu arada yanımda da var konuşuyor.
Aa!
Neyse, Muhteşem Aile e, üçüncü sezon e, bitti. Ay, üçüncü sezon birinci bölüm bitti. Bay bay.